Can, kimi alıyoruz?
Ama bunu adamlara göstermeliler. Ondan sonra size yapayım da. Hadi bak bir tane gönüllü var, bilmem olur mu? Gel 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 gel.
Hah, tam sevgi rengi pembe de giymiş.
<laughs> Nasıl yapalım?
Aldık şifayı sonunda.
<laughs> Şimdi en çok Ender Hocam sıkıntılardan biri sabahleyin dayak yemiş gibi kalkıyorlar ya, yorgun kalkıyorlar ya.
Evet.
Onun altında da bütün gece diş sıkmak yatıyor. Hı hı hı, birileri çiğneniyor, çiğneniyor. Adamı çiğniyor, iş çeviriyor, patrona kızıyor, <laughs> çocukları kızıyor falan. Bunu hanımlar buluyorlar böyle bir şeyler çiğneyecek. O zaman bunlar kasılıyor.
Evet.
Ve dişler, bizim İstanbul Üniversitesi'nde bir çene eklemi ünitemi var.
Şöyle oturun isterseniz.
500 kilo bulduk biz. Yarım tonla sıkıyorsunuz dişlerinizi. Bunlar yarım tonla sıkılınca bunlar da sıkılıyor.
Peki, isminiz nedir?
Bütün gece sıkılıyor.
Zehra.
Zehra. Ne güzel, güzel bir isim. Peki sizin vücudunuz herhangi bir yerinde bir ağrı var mı?
Var. Yani son günlerde daha fazla bir kilo aldım.
Kilo aldınız.
Şimdi tedavi görüyorum. Bir şeker hastalığım çıktı biraz.
Ha.
Şeker de biraz ağrıları arttı.
Evet.
Böyle sıkar mısınız siz de ağzını, dişlerinizi? Çoğu kişi sıkıyor farkında olmadan, hem de uykuda sıkıyor.
Farkında olmadan, evet, farkında olmadan bazı şeyleri yapıyorum.
Peki hocam, bu sevgi masajına geçmeden önce sizden rica etsem, bu birçok kişi bu çenesini bakın şöyle bir basın üstüne ağrı hissedebilirsiniz. Bu çene eklemini rahatlatan nasıl bir hareket veya masaj yapar? İlk önce onu gösterebilir miyiz hanımefendilere?
Önce bir anlayın bir. Bir açın ağzınızı, ayna karşısına bir bakın. Eğer dişlerinizde şey varsa, aşınma varsa, 3 kat gözüküyorsa şu dişlerin arası, ben de çok açamıyorum.
Aa. <laughs>
Bir defasında böyle bir domates salçası herhalde gözüktü. <laughs> Baktım ama şimdi ama orası kötü yapar. Aşınmış olmayacak. Bir de açın ağzınıza, dilinizin kenarına bakın. Dilin kenarı böyle bir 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 oyuk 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 olur bazılarınıza. Ben gördüm. Eğer bu varsa sıkıyorsunuz. Şimdi sıktığınız zaman işte yarım ton dedim. Bu kafa garibim 5 kilo. Eğer siz dişinizi sıkarsanız ıy diye 500 kilo öyle sıkıyorsunuz. Kasan kaslar da bunlar. Ha, şu kas, şu kas. Burada orada dediğim bir tane ben baktım bakarken. Şu kaslar kasıyor. Şunlar çiğneme kasları. Bu kaslar ve bu kaslar. Bunlar kasılırsa 500 kiloyla. Yani 500 kiloyla parmağınızı çekseniz parmağınız kopar. Yine bunlar en dayanıklı kaslar. Onun için Anadolu'da kadınlar pek güzel şey yapar. Kafayı sıkarlar, bilir misin?
Evet.
Evet evet.
Ne kadar önemlidir.
Aman aman başım ağrıyor der, kafayı sıkarlar.
Orası hemen sıkar.
Doğru.
Çünkü şu temporal, bu çiğneme kasları üzerine baskı yapar. Bunu biraz yumuşatır. Onun için çok ezmeden kendi kendinize masaj. Önce dişler birbirine ayrılacak. 40 yere yatacaksınız. Dişler ayrı, dudaklar bitişik. Dudaklar bitişik sinek kaçırıyor çünkü dişler ayrılınca dolaşırken dudaklar bitişik, dişler birbirine değmeyecek. O değmesin. Ama ondan sonra Dudaklar bitişik, dişler ayrı. Dişler gevşek ve gülmek. Hep gülmeye çalışın. Gülerseniz dişler birbirine değmez. Hiç böyle gülen gördünüz mü? Siz? Diye. Herkes güler ayrılır. Onun için ayrıl ayrıl. Şimdi böyle koyun. Böyle böyle yavaş yavaş. Şakaklarınıza koyun elinizi bir. Şöyle kafayı da bir yaslayın arka tarafa tabii. Kime yaslayacaksınız? Şimdi orada olmaz ama işte bir koltuk bir yer. Şöyle yavaşça çok ezmeden. Ezerseniz acır. Yuvarlak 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 yuvarlak. Sonra şöyle, şöyle, şöyle küçük küçük sonra dediğinde böyle kalbe doğru şöyle aşağı doğru. Sonra tekrar yuvarlak yuvarlak yapın ve aşağı doğru. Bir de çeneye geçin. Şu çenenin şurası elinizin altını sert sıkıyorsanız bunlar ne kadar belli kıtır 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 hissedersiniz. Sıkanlar hisseder, sıkmayanlar da yoktur. Şu kaslar. Geniş parmaklarınızla, üç parmakla. Şöyle şöyle. Açın çenenizi, ağzınızı. Ha. Gevşet. Yuvarlaklar yapın. Küçük, minik yuvarlaklar. Sonra bunları yaptıktan sonra şunu tutun şöyle. Şöyle kulağınızın arkasından, boynunuzun arkasına doğru onları bir gevşetin. Şimdi bu yavaş yavaş bunu tekrar yukarıdan da aşağıya doğru. Buradakini de alın. Buradakini de aşağıya doğru bir gerdirin. İşte size o kasınızı gevşetecek bir şey. Ama bunu yaparken şöyle bir gülerek başlayın. Bunu yapın ve sonra gülerek bitirin. Eğer gülebiliyorsanız
Harika. Harika.
gerçekten rahatlayacak. Çok diş sıkanları şimdi gülmeye alışkanlık için bir ara Japon polislerine onu gösterdiler ve çok efektif oldu. Çünkü polisin gülmesi lazım, doktorun gülmesi lazım. Bak ben polis gülmez, doktor somurtur, hakim diye kızar bilmem ne.
Oraya gitmeyi düşünürsün.
Şimdi insan korkar. Niye korkarız biz? Ondan korkar. Halbuki gülüversek hep pek güzel olur. Şimdi şu sevgi masajını da göstereyim söz verdim. Çünkü bunun arkasından da o geliyor. Gevşetmek için o boyun tutulmalarında, sırt tutulmalarında en çok yapılacak. Bu bilimsel bir yöntem ve etkinliği de çok gösterilmiş. Şöyle bu tarafa doğru yatabilir misiniz? Olur değil mi? Kafa buraya gelse olur. Nasıl görecek kamera bilmiyorum ama gördü mü?
Kamera gör arkadaşlar.
Bir yatın bir şöyle uzanın bir.
Olur. Böyle buyurun. Yavaş yavaş yatın.
Sırt üstü. Boynunuz tutuldu.
Oo, siz ayakkabıları çıkıp baya baya.
Neresi olursa olsun. Kafa dönmüyor.
Üstünüze geceliğinizi de verelim. Oh.
Oo yaşa.
Boyun altında bir yastığa gerek var mı?
<laughs> Yok ben elimden gireceğim şimdi oraya doğru.
Peki.
Nasıl yapacağız o işi? Şöyle yapsam gözüküyor mu? Burası iyi. Şimdi elimle şu dört parmağımla ta bu şunun arkasından şu kısımdan boyun arka tarafı koy, koy başınızı koyun şöyle. Şöyle kürek kemiklerin arkasından. Ender hocam sizin sırtınıza gösterebilir miyim onu?
Tabii.
Hemen şu şekilde elimle şöyle bir dönelim isterseniz. Şöyle.
Döndüm.
Ha, bakın şöyle elimle şuradan tutuyorum. Parmaklar bitişik. Şuradan şöyle yukarı doğru çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum. Ve şurada takılıyor. Bir daha. Şuradan şöyle alıyorum ve sonra böyle dönüyorum. Şimdi içeride onu yapacağım ben. Onu bir yapsın bir adam size.
Ya da oğlan yapsın, kız yapsın neyse. Şöyle tuttum.
Niye? Adamların ne günahı var hocam? Adam da bütün gün çalışıyor, trafikte geliyor.
Ya bu hanım milleti
Hanım da yapsın, hanım da yapsın, adam ikisi de yapsın birbirine.
Hanım da adama yapacak ama.
ne yaparsak yapalım yaranamıyoruz. Şimdi bizim hanım şimdi ya böyle deme falan diye kız veriyor bana ama <laughs> hanım iyidir benim, o yaranıyor. Ama adamlar hanımlarına yaranamazlar. Bırak şimdi böyledir bu işler. Ben 30 yıllık bir evli olarak bunu <laughs> o adamlara kızılır adet.
Peki. Maşallah, maşallah. Sizin hanımınız çok özel bir hanımefendi.
Adam çok, çok iyidir.
Ben biliyorum, tanıyorum.
Meriç eşim hakikaten öyle, bana tahammül ediyor.
Çok özel bir hanımefendi.
Şimdi şöyle bir yavaş, elimi buradan taktım. Gözüküyor mu? Şimdi yavaş yavaş şöyle yavaşça çekiyorum. Ve yukarı doğru 3 kere, 3-4 kere aşağıdan aldım. Şöyle çektim. Şimdi bitmedi. Boyunda acıyan bir yer var. Rahat bırakın kendinizi, rahat. Acıyan bir yerle. Şimdi o acıyan yere elimle çok hafifçe dokunuyorum. Acıyan yere. Ben basınca nefes alın. Alın nefes. Bırakınca verin. Alın. Bak bastım. Verin. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Parmağım boyunda acıyan yere koydum şöyle, taktım ve hafifçe oraya basıyorum. Hafifçe, çok hafif acımayacak şekilde. Alınca nefes alıyorsunuz. Ve bırakınca verin. Verin. Harika. İşte bu. Çok hafif.
Yani boynunda ağrıyan noktayı bulduğunuz zaman o noktanın üstünde ezmeden parmak hareketiyle hafifçe basın ve nefes, nefes, nefes.
Hafifçe basın. Onu yaparken nefes alsın.
Hep onu söylüyor.
Verince nefesini versin. Bu şekilde en sert
Orada ağrı hissettiniz mi hocanın dediği noktada?
Benim ağrı daha çok bu taraf.
şey için yaptım. Göstermek için şu o tarafta kameraya yakın diye yaptım.
Belki doktor bey orada da hissedebiliyor ağrıyı, bilemiyorum.
Onu elin altında zaten gözükür ağrıyan yer. Hemen şöyle baktığınız zaman hemen o sertçe dokuyor. Hemen şurada. Hemen evet. Burada işte şurada bir.
Sen hoca ağrıyan yeri bulamaz mı demiştin Cihan Hoca'ya? Ha işte böyle buldu. <laughs>
O taraf öyle acımaz. Buraya ne kadar basarsan.
Yok, burada o kadar yok.
Burası şu takılan yer. Hemen o bölge. O bölgeye şimdi yavaşça elimle basıyorum. Hadi nefes. Verin. Bir 50-100 kere. Hop. Tempoyla. Hop.
Bu şekilde o kası mı gevşetiyorsunuz hocam?
Bu doğrudan doğruya o bölgedeki profesör duyarlılık alıcılara, kas alıcılarına o yeri gönderiyorum. Ve orada nefes alıyor. Nefes aldığı zaman boyun kasları normal ünitesi farklı olarak çalışır.
Evet.
Kendisini bırakıyor ve bunu 50-100 kere tekrar ettiğiniz zaman en dönmeyen boyun, en takılı yer bile mutlaka çözülüyor. Hani ben şimdi kırt diye çeviriverdim ya, işte biz doktorun acelesi vardır.
Rahatlıyor.
Böyle her hastayla bir saat nasıl uğraşayım ben, yarım saat, onun adam uğraşsın diyorum. Ya da evlatla uğraşsın. Bunu yaparsanız o kırıkçıların çıkışçıların o boynu kırtlattım, döndürdüm, hamamda müdür bey sefası bilmem ne. Bütün o hareketler bir zaman öyle bir rekçeler vardı. Hepsinden daha efektif olduğu gösterilmiş çalışmalar.
Peki bu boyun ağrıları dışında Cihan Hocam sevgi masajı ile ilgili başka göstereceğiniz bir şey var mı?
Kendi kendinize yaparsanız.
Bir de ayaklar, bütün gün ayakların üstünde ayakları rahatlatıcı bir hareket var mı? Mesela hani topuğu topuktan çevirirler.
Bu hastamızın huzursuz ayak sendromu var. Ayağını değil mi konuştuk az önce?
Evet.
Nereye koyacağını bilemiyor. Geceleyin onu oraya mı koysam bunu. Huzursuz bacak sendromu, restless leg sendromu ya da ekbom oynuyor mu parmaklarda kendiliğinde?
Gündüz daha çok oluyor.
Akşam kocan şikayet etmiyor mu yatakta çok dönüyorsun diye?
Kendiliğinden de oynuyor mu?
Yok.
Adamı kovalamış yok, adam yok zaten git dur. Öyle dertlerimiz.
Koca yatak.
Koca yatak size ait.
<laughs> Aman çapraz çapraz yatarsınız boşa.
Evet.
Şimdi ama ben muayenemde kimde birisinde gördüm. Rahat. Şimdi tabii açın aç aç yana doğru aç aç bir şey olmaz. Bu taraftan görmüyor kimse.
Yani hep kasları esnetmek esasında hocam.
Esas olan esnetmek.
Kaslı esnetmek.
Esas olan esnetmek. Bakayım şöyle gevşek. Şimdi eğer burası kısaysa şöyle var mı ağrı? Var. Var. Böyle yüzü böyle yüzü ne oldu? Acayip bir şey oldu.
Kaçtı.
<laughs> Eğer kısa geliyorsa o zaman bir şey yapalım. Kıvırın şöyle bacaklarınızı. Eğer yapabilirseniz. Ayak ayak üstüne atın bir. Hadi. Haydo.
Sorry.
<laughs> Bundan sonrası geliyor esas. Gümbürtü bundan sonra. Hadi bakalım. Hadi bir <laughs> de pehlivan.
Şimdi çevirecek beni.
<laughs> İkimizden biri sakatlanacağız, orayı kesersiniz. <laughs>
Canlı yayın hocam, nasıl keseceğiz?
Birimizden birimiz sakata gideceğiz ama hadi hayırlısı. <laughs> Şimdi dönme dönme.
Ben döneceğim mi? Yardım edeyim sana.
Yok.
Bacağı tutmaya çalış. Tut şu bacağı tutmaya çalış. Altından tutabiliyor musun?
Eliyle mi tutacak?
Nerede o günler? <laughs> Tut tut dayan.
Hadi yardım edelim. Ha gayret, ha gayret.
Nasıl yapsın? Hadi akıl verin. Nasıl yapsın? Tut ipten tutsun, çeksin. Ha şunu ipten tut, bu tarafına.
Bir iple böyle değil mi?
Ha, hadi benim elim ip.
Onu yapıyorum ben bazen.
Hadi benim elimi ip tut tut. Şimdi çek bacağı. Tut. Benim elim ip farz et. Hadi.
Tamam.
Hadi. Haydo. Hadi bir daha.
Onu iple yapıyorum be hocam.
Haydo.
Yapıyor.
Germe. Oraya öyle gerdirir ki. Bütün gün ayakta duruyoruz. Şu göbek maşallah ben sordum. 3 ayı varmış daha. 3-4 ay sonra. Düşük yap. Bu göbek kastırıyor.
Gidecek hocam ses bak.
Olan şu. Bu var ya. Bu öne doğru çektiriyor. Çektiriyor. Çekince popo diye içeri dışarı çıkıyor. Popo içeride, göbek dışı, Shakira popolu dolanıyor hep. Ti, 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 ti. Şimdi bu tarafa doğru çıktığı için. O zaman bu arka tarafı kısalıyor, belin arkası. O zaman düşünün bakın ne kadar basit mekanizma. Böyle durdum. Göbek kas verdik yani. Oh bende de var zaten. Çıktı popo dışarıya. Dengeyi tutturmak için ne yapacağım? Bunu böyle açacağım. Şimdi ne oldu? Diz kıvrıldı, kalça kıvrıldı. Şu normal böyle yürümek varken ha göbeği olanlar eksice yedirin böyle yürüyoruz.
Bir de merdivenin gösterisi yandık.
Farkında değilsiniz. Bunu böyle yaparsan kalkacak hali kaldı mı?
Abi kalkar.
Yoksa arada mı kaldı? <laughs>
Hayır. Bu arada hiperaktifim ben ama gene de geldiler.
Peki. Hiperi gördük, hiperi. Bacak burada değiyor. Peki bir de kalkarkeni gösterivereyim ben.
Evet, kalkarken.
Nasıl kalkacağız? Sabahleyin lastik top gibi aman yetecek bir şey varmış gibi pıt diye atıyoruz kendimizi. Ondan sonra pıt diye diye kalıyorsunuz. Nasıl kalkacağız siz onu biliyorsunuzdur.
Ben biliyorum.
Ha, bir kıvır dizini. Önce dizler kıvır. Dizleri kıvrılmıyor ki garibin dizi.
Evet.
Hadi şimdi yana doğru dönün.
Şimdi böyle.
Aman düşme.
Ha dönün.
Böyle. Yatak gidecek.
Masada.
<laughs>
Masa kırıldı, masa kırıldı, bir şey yok. <laughs>
Şimdi.
Hocam tam anlaşılmadı. Bir yataktan nasıl kalkılır gösterin.
Hadi bir daha.
Sonra kemik erimesi ve onun için bir yiyecekler için.
Hadi bir daha.
Yatak giderse görsün.
Hadi bu taraftan.
Yavaş yavaş.
Hadi bu taraftan şimdi beraber.
Şimdi bu taraftan.
Masa nasıl kırılır göreceğiz beraber.
Şimdi böyle.
Şimdi bu böyle döndü. Şimdi bana doğru dönün yan. Ocaklar ha döndük. Şimdi böyle bir kalın bir. Ellerinizle ya bunu iteceksin ya da bazen ellerini şöyle avuç şöyle basın bir. Ha, bunu ittirerek böyle kal, ayağını sallandırmaya çalış.
Böyle.
Şunu şöyle. Hadi hadi ittir omzundan.
Aşağı. Tamam.
Hoppa.
Kalktım.
Oldu mu?
Oldu.
Sabahleyin fır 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 fır. Hani bir Kızılderili atasözü var değil mi? Bırakın ruhunuz size yetişsin falan derler. O bedenimiz o kadar koşturuyor ki ruh geride kalıyor. Hıp diye kalkacağına bırak yavaş yavaş kalk. Ne acelem var fırt diye.
Öyleyse ben fırlarım. Her şey ama.
Zaten adamı da yollamış önden. <laughs>
Ben yollamadım ya.
O yollamadı can.
Allah'ım aldı, ne yapayım?
Evet.
Allah aman boşver.
Allah rahmet eylesin. Allah gani gani rahmet eylesin.
Nur içine yatsın. Ama.
Peki hocam siz bir soluklanın. Şimdi biraz sonra sizden masaya geçeceğiz. Kemikleri, kasları, eklemleri güçlendiren yiyeceklerden bahsedeceğiz. Ender Saraç'la Sağlıklı Günler devam ediyor efendim.
Harika. <laughs>